Merhaba Transfer Merkezi TV izleyicileri. Bugün yine transferi konuşacağımız bir yayınla birlikteyiz. Biraz ara verdik hocam. Nasılsın? İyi misin? Öncelikle başlayalım.
İyi. <laughs> Evet, iyiyim hocam. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ ol hocam, ben de iyiyim. Hocam bugün Sivasspor'u konuşalım ilk dedik. Daha sonra Göztepe'yi konuşacağız. Sivaslı dostlarımıza da buradan selam olsun. Özellikle onlardan destek bekliyoruz. Like bekliyoruz, beğeni bekliyoruz, yorum bekliyoruz. Ellerinden ne geliyorsa onu bekliyoruz başlangıçta, onu söyleyelim. Şimdi bugün Leke James'i konuşacağız. İstersen ona geçelim yavaş yavaş hocam. Şimdi forvet oyuncusu, sağ ayaklı, 1.88 boyunda LekeJames, 80 kilo. Bu sezon 19 maçta 4 gol 1 asistle oynamış. Ortalama 90 dakika oynamış. Yani girdiği her maçta 90 dakika oynamış diyebiliriz. Hücum istatistiklerinde 2 gol 1 asisti var. Kendi liginde diyelim daha doğrusu. Diğer oynadığı toplam maçlarda da kupa dahil 4 gol 1 asistle oynamış. Bu oyuncuyla alakalı ne düşünürsün hocam? Şimdi senin takımlara oyuncu önerdiğini biliyorum ben. Özellikle birebir oyuncu önerdiğini, oyuncu söylediğini, hatta listendeki oyuncuların birçoğunu da takımlara gönderdiğini söylüyorum. Bu oyuncu da senin listende miydi? Öncelikle onu söyleyeyim. Sivasspor'la alakalı.
Evet.
Oradan başlayalım hocam.
Yani ben Leke James'i Türkiye'ye gelmesini daha önce bekliyordum. Mesela geçen sezon ortasında da gelebilirdi. Çünkü sözleşmesi bitmişti geçen sezon ortasında. Ben hani Türkiye'den bir takımın talip olmasını bekliyordum açıkçası. Çünkü Türkiye ligi standartlarına ve Süper Lig standartlarına uyabilecek bir santrafor tipi. Hem hızlı hem uzun hem fizik kabiliyetini kullanabilen bir futbolcu olduğunu düşünüyorum Leke James'in. O yüzden Türkiye'ye geç geldiğini düşünüyorum açıkçası. Tabii Sivasspor'a gelmesi de bence güzel bir tercih oldu. Çünkü LekeJames Avrupa tecrübesi olan, Molde'de çok fazla iyi işler yapan, bitiricilik anlamında iyi olan, XG oranlarına göre onları da katalım bize hesaba. XG oranlarına göre oldukça iyi gözüken forvetlerden bir tanesi. Yani bugün baktığımız zaman 222 maçta 102, 103 tane gol atmış futbolcudan bahsediyoruz.
Evet.
Neredeyse her çıktığı iki maçtan bir tanesinde gol atmış bir futbolcudan bahsediyoruz. Dolayısıyla Sivasspor'un iyi bir tercih yaptığını düşünüyorum ben açıkçası.
Son sezonu biraz tutuk geçmiş ama hocam. Şimdi son sezonda biraz sıkıntılar var. 19 maçta.
Evet, yani şöyle ki futbolcu tabii ülke değiştiriyor. Hani ülke değiştirmek biraz zordur ve gerçekten hani soğuk iklimden sıcak bir iklime gidiyorsun.
Evet. Evet.
Bu futbolcuların fiziki yapısına da mental yapısına da oldukça etki eden durumlardan bir tanesi.
Çok zor.
Tabii Leke James'in bu ikinci çıkışı ülke dışına diyelim. Hani Norveç'i evi gibi gördüğünü düşündüğümüz zaman bu ikinci kez Yurt dışına çıkışı. Daha önce Çin'e de gitmişti. Çin sürecini de birazdan anlatırız. Yani bu tip durumlar olabilir futbolda. Ben şu anda kamp dönemine yetişmiş olması da bence çok büyük bir avantaj LekeJames. Hani Ağustos sonu gibi falan gelmiş olsa veya işte transfer sürecinin son dönemlerinde gelmiş olsa belki Leke James'ten çok fazla performans alamayabilirdi Sivasspor ama şu anda kamp dönemine yetişmiş bir futbolcunun iyi bir performans sergileyebileceğini düşünüyorum ki Sivasspor'un da zaten iyi bir santrafora ihtiyacı vardı. Hali hazırda olan santraforları var ve LekeJames Nijeryalı bildiğin üzere. Kayode de Nijeryalı. Yani iki vatandaş olacak büyük ihtimal santrafor bölgesinde. Yatabare'yi de üçüncü forvet gibi görürsek ki Rıza Hoca'nın Yatabare'ye karşı zaafı olduğunu düşünürsek belki ilk forvet olarak da görebiliriz.
Evet.
Ona ben bir şey diyemem. Ama hani Leke James'i iki santrafordan da önde görüyorum ben şu an için.
Hocam LekeJames biraz daha pivot tarzı, yani Kayode biraz daha hani defans arkasında koşu yapan biraz daha hızlı oyuncu tarzında ama LekeJames biraz daha böyle pivot tarzında bir oyuncu gördüm ben. Mesela özellikle top saklamasını ben çok beğendim hücumda. Top saklayıp pozisyon artı ceza sahası içinde de topa sahip olabiliyor. Mesela bu da bir yeti oyuncuda. Ceza sahası içinde topu tutup arkadaşının gelmesini beklemek, arkadaşına pas vermek, bu da bir yeti bence. Yani bence fizikli ve yani rakip stoperlerde yoran bir oyuncu. Bunlar bence çok güzel özellikler oyuncuda. Sen ne dersin?
Evet, kesinlikle senin dediğine katılıyorum ve şunları da ilave etmek istiyorum ben. Şimdi Kayode hızlı bir futbolcu ama hava toplarında çok fazla etkili olduğunu söyleyemeyiz.
Evet.
Öyle bir oyuncu tipi. Yatabare'ye baktığımız zaman hava toplarında iyi ama hani bitiricilik kabiliyeti biraz daha düşük bir futbolcu ve top stop etme gibi durumlarda çok yumuşak bir oyuncu değil. Yani bu iki oyuncunun birleşimi aslında LekeJames. Hani bunları anlatırken tabii ki çok üst seviye bir futbolcu beklenmesin ama yani en azından 10 gol barajını geçecek bir futbolcudan bahsediyorum ben.
Evet.
10-15 arası gibi bir gol beklentim var açıkçası kendisine şu an için. Yani hava toplarında Yatabare kadar iyi, bitiriciliği Kayode kadar iyi ve hani hızlanması, defans arkasına sakmasıyla Kayode'yi andırabilecek bir futbolcu. Yani iki futbolcunun birleşimi bence Leke James'te birleşmiş durumda. Onun dışında senin de dediğin gibi sırtı dönük, top saklayabilen, topları alabilen oyunculara, takım arkadaşlarına bu topları, sakladığı topları paslayabilen bir futbolcu tipi ve Leke James'in de ben hızıyla da Türkiye Ligi'ne, Süper Lig'e katkı ön plana çıkabilecek futbolculardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Süper Lig'de kime benzetiyorsun dersen
Ya ben de onu soracaktım.
<laughs> Malatyaspor'daki Tette'ye benzetebiliriz ama Tetteh bence Leke James'e göre biraz daha hantal bir futbolcu. Hava toplarında belki bir tık daha iyi Tetteh ama kesinlikle bitiriciliği ve hızıyla Tetteh'ten daha iyi olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim ben.
Evet. Hocam kontra ataklarda da Sivasspor'a artı bir değer katacaktır diye düşünüyorum ben açıkçası.
Leke James'le alakalı.
Hızıyla dediğin gibi olacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Hocam ufaktan ben de istatistiklerini söyleyeyim. Çok detaylı istatistik söylemeyeceğim, onu belirteyim. Çünkü ben çok detaylı istatistikler de veririm ama istatistikler bazen uymayabiliyor. O yüzden sorun çıkabiliyor. Ufaktan ben de istatistikleri söyleyeyim. Şimdi ligde 2 gol 1 asisti var. Toplamda 4 gol 1 asisti var. Hani bütün oynadığı maçları ele alırsak ama ligi ele alırsak da ligde de 2 gol 1 asist yapmış. 17 ligde oynadığı maçlardan bahsediyorum. 17 şutta %41 isabet sağlamış. 10 tane de şut asisti vermiş. Yani asist değil, şut asisti vermiş. Verdiği pas şut olmuş. 36 kez ceza sahası içinde topla buluşmuş. 11 sprint atmış. 17'de faul almış. Hava toplarında da oldukça başarılı bir oyuncu. 95 hava topu var. Onları söyleyebilirim. Pas istatistiklerinde de %80 başarı ortalaması var. Üçüncü bölgeye atılan paslar, burası önemli. %71 başarısı var. Bence güzel bir oran. Ceza sahasına atılanlarda daha da yükseliyor. %78 başarısı var. Az önce hocam seninle de konuştuk. Ceza sahası içinde top tutma ve arkadaşına pas verme, bunlar da bu istatistikleri artıran konulardan bir tanesi. Savunmada 16 top kesmiş, 11 topu uzaklaştırmış. Sarı ve kırmızı kart hiç görmemiş bu sezon. Oyuncuyla alakalı istatistikleri bu kadar hocam.
Ben burada araya gireyim. Sarı ve kırmızı kart konusunda bildiğin üzere Afrikalı futbolcularda çok sıkıntılı durumlar olabiliyor. Sarı ve kırmızı kartlarda. Oyuncunun bir tane sarı kartı, kırmızı kartı var. Bu da ikinci sarı kartları, kırmızı kartı. Ben özellikle bugün analiz için izleyeyim dedim. Bir tane olduğu için dikkatimi çekti. Neden dolayı görmüş diye. O da yanlışlıkla rakibinin ayağına basıyor ve orada ikinci sarı kartı görüyor. Hani herhangi bir disiplinsiz davranıştan dolayı değil. Dolayısıyla disiplinsiz davranışlarda göreceğimizi tahmin etmiyorum.
Evet.
Süper Lig'de LekeJames adına. Senin söyleyeceğin şeyler yoksa hocam oyuncuyla alakalı ben sosyal yönden de birkaç şeye değineceğim. Sonrasında da programı kapatalım.
Hocam benim söyleyeceğim bir şey yok ama senden kilit yorum isteyeceğim. Buna da yeni başladık. Aslında videonun başında söylemem gerekiyordu ama sonunda söylemem elzem oldu diyelim. Şimdi bir kilit yorum yapalım hocam ve bu kilit yorum bize özgü olsun. Yani herkes video çekiyor, herkes video yayınlıyor ama aşağı yukarı bizim kadar detaylı yapan ben göremedim açıkçası. Bu kilit yorumda sana özgü olsun, bana özgü olsun hocam. Kilit yorumu nedir? Ben onu alayım hocam. Ondan sonra da yavaş yavaş bitirelim hocam.
Evet.
Yani oyuncu tanıdığım ve bildiğim bir oyuncu. Ben Norveç'te hani Suudi Arabistan'da izledim mi dersen izlemedim.
Evet.
Orada da zaten fazla bir süre geçirmedi. Norveç'ten çok iyi bildiğim bir futbolcu. Çok fazla izlediğim bir futbolcu. Dolayısıyla oyuncunun birçok maçını izleyerek yorum yapıyorum şu an için. Şunu söylemek gerekir futbolcuyla alakalı. Ben biraz Molde performansında ilk başlardaki Molde performansında biraz böyle dağınıklık sezdim oyunda. Hani böyle oyuncu böyle hava toplarında olsun, yani böyle ceza sahası içerisinde olsun biraz dağılma durumları söz konusu oldu. Ben hani bunun nedenini araştırdım. Bir sakatlık geçirmiş futbolcu Çin'deyken ve çok ağır bir sakatlık bu. Bir yıl futbol oynayamamış LekeJames. Sonrasında da Çin'de çok az bir sürede, yani 2 sezonluk bir süre zarfında çok fazla da maça çıkamamış. Sonrasında da ülkem dediği yere, Norveç'e geri dönmüş. Orada bir rehabilitasyon sürecine girmiş oyuncu. Burada Molde'nin o dönemki teknik direktörü Solskjaer, şu an için Manchester United'ın teknik direktörü, oyuncuyla çok özel olarak ilgilenmiş, yakın davranmış kendisine, iyileşme sürecinde de oldukça kendisiyle yakınlaşmış ve oyuncuya güvendiğini hissettirmiş. Bu dönem zarfında sakatlık sürecinde oyuncu futbolu bırakmayı dahi düşünmüş. O derece ağır bir sakatlık geçirdiğinden dolayı. Sonrasında Solskjaer'in özel ilgilenmesi oyuncunun tekrar kendini toparlanmasına neden olmuş. Ve sonrasında da Molde kariyeri başlamış Leke James'in. O dönem zaten bildiğiniz üzere Erling Haaland'la forma mücadelesi veriyordu. Tabii Erling Haaland çok üst düzey bir futbolcuydu.
Evet.
Yani 16-17 yaşlarında dahi çok üst düzey performans sergiliyordu oyuncu.
Doğru.
Zaten bu noktalara geleceği de belli olan futbolculardan bir tanesi.
Belli.
Dolayısıyla onu kesemediği dönemler oldu. Haaland ayrıldıktan sonra Ohi ile birlikte forma mücadelesi vermeye başladı. Yani LekeJames ondan sonra zaten vites yükseltti diyebilirim. Yani futbolu bırakacağı noktadan üst seviye performans sergileyebileceği bir noktaya ulaştı. Dediğim gibi geçen sezonda sözleşmesi bitmişti. Ben daha erken bekliyordum Türkiye'ye. Suudi Arabistan süreci oldu. Orada çok fazla izleyemedim kendisini. Sonrasında Türkiye kariyeri de şu an için başlamış oldu. Şunu da söylemem lazım. Hani Çin'e gitmiş olan futbolcularla alakalı ön yargılı durumlar olabilir.
Evet.
Ben daha önceki demeçlerimde hatırlıyorum. Leke James'in şunu söylemişti. Ben para için gitmiyorum. Sadece yeni deneyimler, yeni kültürler öğrenmek için gidiyorum Çin'e diye de demeci vardı bu noktada. Dolayısıyla oyuncu bana göre futbol oynamak isteyen, kendisini kanıtlamak isteyen ve futbola aç olan bir futbolcu.
Hocam başarılı olur mu?
Ben başarılı olacağını düşünüyorum.
Yani ben de düşünüyorum hocam. 10 gol konusunda da sana katılıyorum hocam. Kesinlikle 10 gol ve üzeri atar diye düşünüyorum ben de Sivasspor'da. İnşallah hayırlı olur diyelim. Yoksa son sözlerin yavaş yavaş bitirelim hocam.
Sivasspor için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Uzun süredir taraftarlar transfer bekliyordu. O transfer de Leke James'le gerçekleşmiş oldu.
Evet.
Bundan sonraki transferlerde de inşallah yorumlamaya çalışacağız Sivasspor'la alakalı.
Peki hocam. İnşallah bundan sonraki bir de genel takım değerlendirmesi yaparız Sivas videomuzda. Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlarınızı, like'larınızı bekliyoruz. Hepinize iyi günler diliyoruz. Görüşmek üzere.